79 milyon dolar yatırım alan Dune projesinin ilerleyen zamanlarda yapabileceği airdrop ihtimalini değerlendireceğiz. Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dune Analytics projesiyle birlikte belli başlı işlemler yapacağız dostlar. Ve bu işlemler sayesinde ilerleyen zamanlarda çok güzel airdroplar elde edebiliriz. Peki nedir bu Dune Analytics diyecek olursanız da gelin hep birlikte tanıyalım. Dune arkadaşlar çok büyük miktarda blockchain verisini keşfetmek ve görselleştirmek için gereken tüm araçlara sahip blockchain araştırma projesi. Yani burada arkadaşlar bizler Dune projesine MetaMask cüzdanlarımızı bağlayarak hangi kripto paralara sahibiz, ne kadar bakiyemiz var, bu şekilde varlıklarımızı görebiliyoruz. Aynı zamanda da arkadaşlarımızla da insanlarla da sosyalleşebiliyoruz. Birbirimizi takip edebiliyoruz. Böyle tweet tarzında gönderiler oluşturabiliyoruz. Bu proje dostlar 3 turda toplam 79 milyon dolar fon topladı. En son turları ise 2 Şubat 2022'de B serisi turunda toplandı dostlar. Yaklaşık olarak 21 büyük yatırımcısı bulunuyor. Bu yatırımcılar arasında da en dikkat çekenlerden biri de Multicoin Capital. Şimdi gelin Dune projesinin bir Twitter sayfalarına giderek işlemlerimizi birlikte yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere 118.000 takipçileri mevcut. Görmüş olduğunuz üzere burada Discord grupları bulunuyor ve web siteleri de burada mevcut görmüş olduğunuz üzere. Aşağı kısmına da indiğimizde bizlere bilgilendirici tweetler atıyor ve güncel haberlerini bizlere sunuyorlar. O yüzden Discord gruplarına ve Twitter sayfalarını takip etmeyi unutmayalım. Şimdi gelin buradaki web sitesine giderek işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Sizlerle birlikte tanıyalım. Evet dostlar, daha öncesinde üye olmadığımız için en sağ üst köşede bulunan Sign Up butonuna tıklıyoruz ve burada görmüş olduğunuz üzere bizlerden bir kullanıcı adı, e-mail adresi ve şifre istiyor. Bu bilgileri sağladıktan sonra hesabımızı Create Account diyerek oluşturuyoruz. Benim hesabım olduğu için Sign In butonuna tıklayarak hesabıma giriş yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi hesabıma başarılı bir şekilde giriş yaptıktan sonra bizler burada sizlerle birlikte bazı işlemler yapacağız şimdi. Gelin o işlemlere başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere üst tarafta benim kullanıcı ismim bulunuyor ve burada hesaplarımı görebiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Hemen şurada bulunan insan ikonunun üzerine tıklıyorum ve bizleri böyle bir sayfaya aktarıyor dostlar. Bu sayfada ise bizlerin buradaki hesabına düzenlemesi gerekecek. Görmüş olduğunuz üzere edit butonuna tıkladığımızda bizlerden bazı bilgiler istiyorlar. Bu bilgileri doldurarak save butonuna tıklayabiliriz. Wallets bölümünden de Connect Wallet diyerek MetaMask cüzdanımızı seçip bizlerin kendimizi MetaMask cüzdanını bu şekilde bağlayabiliriz görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ben buradaki bazı bilgileri dolduracağım ve save butonuna tıklayacağım. Hemen bu bilgileri doldurup geliyorum. Şimdi ben profil bölümümü düzenledikten sonra Contracts bölümüne geldiğimde dostlar bizlerin burada kontrat oluşturması gerekiyor. Onun için hemen Submit Contracts butonuna tıklayalım. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere bizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Blockchain bölümünden istediğimiz bir ağı seçebiliriz. Fakat Ben burada BNB ağını seçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Kontrat adresi yazan bölüme de bu kısma kimsenin daha önce eklememiş olduğu bir kontrat adresini yapıştırmamız gerekecek. Onun için de bizler BNB ağını seçtiğimiz için BNB Scan sitesine gidiyoruz ve buradaki arama kısmına rastgele bir şeyi aratmamız gerekiyor. Ben öylesine like yazdım ve çıkan herhangi bir şeyin kontrat adresini alacağım ve oraya yapıştıracağım. Like Swap token çıktı. Hemen onun üzerine tıklıyorum. Hiç projenin kaliteli olup olmaması önemli değil. Sadece daha öncesinde eklenmemiş olması bizler için daha sağlıklı olacaktır. Buradan kontrat bölümünden buradaki adresi kopyalıyorum ve kontrat adres bölümüne burayı yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında next butonuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz üzere direkt olarak karşıma böyle bir sayfa açılıyor. Ben buradaki kontrat ismini alıp proje ismini de bu şekilde yapmak istiyorum. Şunu ayırayım. Olmadı. Like olsun. Proje ismini de aynı şekilde yaptıktan sonra submit butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere kontrat işlemin başarılı bir şekilde gönderildi. Bu gönderilen kontratın işlenmesi birkaç gün sürebiliyor arkadaşlar. Şimdilik bu sekmeyi kapatabiliriz. Fakat bizler aynı şekilde bunun gibi birden fazla 5-6 tane veya 10 tane bu şekilde işlemler yaparsak bizler için daha sağlıklı olacaktır. Yani bunun onaylanmasını beklemeden sizler tekrardan add kontrat butonuna tıklayarak bu şekilde kontrat adresleri ekleyebilirsiniz. Diğer ağlar üzerinden de eklerseniz ilerleyen zamanlarda Dune Analytics'in yapacağı airdrop'tan faydalanabilme ihtimalimiz de artacaktır. Daha sonrasında ise arkadaşlar bu işlemimiz başarılı bir şekilde onaylandıktan sonra sizlerin şu adımı da tamamlaması gerekiyor. Hemen görmüş olduğunuz üzere Dune'un bu sayfasına geliyoruz ve burada görmüş olduğunuz üzere oluşturmuş olduğumuz kontrat adresini aratmamız gerekiyor. Bu kontrat adresini arattıktan sonra atıyorum mesela ben örnek olarak size hemen yapayım. Buraya light token yazayım mesela. Dex Finance çıktı. Bunun üzerine tıkladığımda daha sonrasında buradan Run butonuna tıkladığımda görmüş olduğunuz üzere Save butonu aktif hale gelecek. Fakat sizler kendi oluşturmuş olduğunuz kontrat adresinizi aratmanız gerekiyor. Daha sonrasında buradan Save butonuna tıklayıp buraya bir isim verdiğinizde atıyorum ben buraya Airdrop mühendisi yazıyorum ve daha sonrasında Save butonuna tıkladığımda görmüş olduğunuz üzere burada Fork butonu aktif hale geliyor. Buradaki Fork butonuna da tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz üzere bu işlemimizi de başarılı bir şekilde yapmış bulunuyoruz dostlar. Sizler de bu adımı yaparsanız daha faydalı olacaktır. Son olarak ise arkadaşlar Dune Analytics kısmında buradan Discovery bölümüne gelerek de birbirlerinize, diğer arkadaşlarınıza buradan yıldızlar verebilirsiniz görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde etkileşim halinde de bulunabilirsiniz. Bugünlük yapmamız gereken işlemler bu kadardı dostlar. İlerleyen zamanlarda Dune Analytics'ten güzel bir airdrop bekliyoruz. Umarım sizlerle birlikte çok güzel airdroplar elde edebiliriz. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın.